Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış. Buyurun Sayın Kış.
Sayın Başkan, geçmiş olsun dileklerimle teşekkür ediyorum. Dün uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın Özel Kalem Müdür Vekili Samet Güdük'e Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Mersin'de 9 yıl önce canice katledilen, kadına yönelik şiddetle mücadelenin simgesi haline gelen hemşerimiz Özgecan Aslan'ı vefatının yıl dönümünde rahmetle anıyorum. Özgecan Aslan'ın öldürüldüğü günden bugüne 5000'e yakın kadın cinayete kurban gitmiştir. 2023 yılında 315 kadın öldürülürken 2024'ün Ocak ayında ise 31 kadın katledildi. Failleri koruyan, cesaretlendiren, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkan, kadını değersizleştiren siyasi anlayışa karşı AKP'nin yok saydığı yasaları etkin bir şekilde uygulayarak kadına şiddeti sonlandırmak için var gücümüzle mücadelemize devam edeceğiz.